Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni de ve futbol parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizi iki kardeşimize iki krala 2130 futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 10 Şubat tarihinde açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler nelerdir? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olmak, videomuza like atmak ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz. Çekilişlerimizde de çekilişimiz dediğim gibi 10 Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. İki kardeşimize 2130 e-futbol parası çekilişimize de sizler de katılabilirsiniz. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, yanlış görmediniz, yanlış duymadınız. 4.3.0 güncellemesi artık geldi. Evet arkadaşlar, Şubat'ın 15'inde, yani Şubat ayında ikinci haftasında Perşembe günü gelmesini beklediğimiz 4.3.0 güncellemesiyle beraber Konami resmi bir açıklama yaptı. Arkadaşlar hesabımızda 4.3.0 güncellemesi büyük ihtimalle 2 hafta içerisinde gelecek. Sabahki videomuzu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut arkadaşlar. Bundan, yani bu videoyu paylaşmadan 1-2 saat önce bir bilgilendirme videosu paylaşmıştım. O videomuzda Konami'nin Çin'e ve kendi ülkesine getirmiş olduğu giriş kampanyalar ve ayrıyetten arkadaşlar bedava bir şekilde kazanabileceğimiz Rummenigge'nin yapboz etkinliğiyle hakkında bilgiler verdim. O videomuzu izleyerek arkadaşlar sizler de o hediyelerimizden nasıl yararlanabilirsiniz, kampanyalardan nasıl bilgiler alabilirsiniz hepsini detaylı bir şekilde anlattım. Şimdi bilmiş olduğunuz üzere arkadaşlar Konami kendi ülkesine ayrıyetten Çin sürümüne de arkadaşlar, Çin ülkesine de arkadaşlar harika hediyeler, harika kampanyalar getiriyor. Ben de bunu görür görmez çıldırdım, fıttırdım derler ya arkadaşlar, hemen size bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Sizlerden ricam arkadaşlar bir kanalımıza abone olup bildirimler açmanız. Her akşam canlı yayın açıyorum. Günde 2 video atmaya özen göstertiyorum. 2-3 aydır da 2 video atıyoruz arkadaşlar. Yani sizleri bu noktada elimden geldiği kadarıyla bilgilendirmeye çalışıyorum. Sizlerden ricam bildirimleri açmanızı unutmayın arkadaşlar. Konami gene <clears throat> yaptığı yapacağını arkadaşlar 4.3.0 güncellemesinde takas özelliğinin gelmesini bekliyoruz. Takas özelliğinden kastımız arkadaşlar 3 tane, bakın şu şekilde göstertelim. 3 tane arkadaşlar aynı oyuncu. Hatta şöyle görselli bir şekilde gösterirsek daha iyi olur. 3 tane arkadaşlar aynı oyuncuyu veyahut da 3 tane farklı epiğin arkadaşlar kazanabileceğimiz, bir tane epikle beraber arkadaşlar kazanabileceğimiz harika bir kampanya. Ve bu kampanya arkadaşlar harika olacağını düşünüyorum. Konami tarafından iyi hediyeler, iyi ödüller geleceğini düşünüyorum. Ama Konami gene yaptığı yapacağını arkadaşlar güncellemeyi 2-3 haftaya erteledi arkadaşlar. Normalde ocağın sonunda gelmesini beklemiş olduğumuz güncelleme 2 hafta sonra gelecekmiş. Ben de bunun bilgisini, bunun güncellemesini duyar duymaz hemen sizlerle paylaşmak istedim açıkçası. Konami tarafından arkadaşlar bu şekilde bir açıklama oldu. Şimdi bilmiş olduğunuz üzere arkadaşlar güncellemenin boyutu ne kadar olacak, güncelleme ne zaman gelecek diye soracak olan kardeşlerimizi de hemen cevaplayalım.
Güncelleme arkadaşlar büyük ihtimalle Şubat'ın dediğim gibi ikinci haftası gelecek. Güncellemenin boyutu 500 MB ile 1 GB arasında olacak. Artık getirmiş olduğu kampanyalar önem veriyor. Konami arkadaşlar bu şekilde arkadaş takası da getirmesi bekleniliyor. Yani arkadaşlık maçında arkadaşlar maç yaptığımız olan takımlarla beraber ve kendi takımımızla beraber bir takas olabilirmiş. Bununla alakalı arkadaşlar Konami'den bir bilgilendirme var. Ve şunu da belirtelim arkadaşlar. Konami'nin tamam bu şekilde bir bilgilendirmesi, açıklaması vesaire oldu. Lakin arkadaşlar Konami bizlere başka ne hediyeler getirecek güncellemede? Hemen onu da göstertelim. Şimdi takas özelliğini çok ön planda göstertiyorum. Çünkü çoğu kardeşimiz PES zamanlarındayken o kadar çok beğenmişti ki bu takas özelliğini. E-futboldayken de o kadar çok oyunda arkadaşlar oyuncularımız birikti ki top açılımında gerçekten 5000, 10.000 futbol parası, 12.000 futbol parası harcadığımız yerler oldu. Bu noktada da arkadaşlar Konami'nin gerçekten saçmalık yaptığını düşünüyorum ve elimizden geldiği kadarıyla ben de sizleri bu noktada bilgilendirmeye çalışıyorum. Şimdi takas özelliğinin bu noktada gelmesini bekliyoruz ki ayrıyetten nasıl Roberto Carlos'un Fenerbahçe Epic kartı, Arda Turan'ın Galatasaray Epic kartı, ilk defa bir Türk isminin Epic kartı oyuna eklendi. Bu arada çok sevinçliyiz. Geldiyse yeni Epic kartların da bu noktada gelmesi bekleniliyor arkadaşlar. Şimdi yeni Epic kartlar oyuna gelecek, yeni efsaneler oyuna gelecek. Lakin arkadaşlar bu noktada Konami'nin bizlere vermiş olacağı hediyeler neler olacak? Öncelikle buna da değinelim. Şimdi arkadaşlar Konami yeni Epic kartlarla beraber Neymar, Lionel Messi ve Luis Suarez bir kampanyası olmuştu. Bu kartların şu şekilde bir görselleri çıktı. 120 derecesindeki Lionel Messi, 108 derecesindeki Luis Suarez ve Neymar arkadaşlar. Bunların ben bu kadar dereceli olarak geleceğini düşünmüyorum. Ama gerçi şöyle de bir durum var. 120 derecesindeki Lionel Messi gerçekten çok abartı bir tasarım olmuş. Bunu da paylaşan kardeşlerimize sesleniyorum gerçekten. Böyle bir şekilde getirirse oyunun battığı anlamına gelir. Eskiden Zula oyunu vardı. Bilenler, oynayanlar varsa tabii ki de bu noktada biliyordur. Zula da mesela eskiden artı 3 kadar, yani silah artı 3'e kadar basıyorduk. Aynı oyuncuların overall'ı gibi düşünün arkadaşlar. Artı 3 seviyesine kadar basıyorduk. Sonra artı 5 çıktı. Ondan sonra artı 6 çıktı. Ondan sonra artı 7 çıkınca arkadaşlar gerçekten de artık oyun paraya yönelik oldu. Yani parası olan silah alabiliyordu. Aynı şekilde bu eFootball Mobile'de de aynı şeyin olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Eğer bu gidişle hala paraya yönelik eğer giderse, ekonomi kazanmaya yönelik giderse bu belli bir noktadan sonra artık oyunun çöküşü anlamına gelir. Johan Cruyff, Schmeichel, Casillas, bakın bu Goat kartlarında 110 derecelerini görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde göstermek istedim. Dediğim gibi Konami'nin de gözünün önüne bakması lazım bu noktada ve Çin sürümüne, Çin versiyonuna harika hediyeler, harika etkinlikler getirirken sadece arkadaşlar Türkiye'ye, efendime söyleyeyim diğer ülkelere getirmekle olmaz bu. Tüm dünyaya getireceksin, tüm Türkiye'ye, tüm sunucularına getireceksin Konami. Bunu da belirtmek istedim.
Bu arada arkadaşlar bilmiş olduğunuz üzere dev çekilişimiz var. Dev çekilişimizde de iki kardeşimize iki kral 2130 futbol parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz. Çekilişlerimizde de bunu da belirtmek istedim. Çekilişimizde arkadaşlar 10 Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Diyeceklerim buraya kadar da aklınıza takılan herhangi bir soru için, sıkıntı için, yorumlar için bizlere ulaşabilirsiniz. Videomuzu burada noktalandırmak istiyorum. Güncelleme hakkında ve Konami'nin CEO'su hakkında yapmış olduğu bilgiler hakkında bilgiler vermek istedim. Açıklamalar hakkında bilgiler vermek istedim. Bu noktada da bizleri beğendiğiniz için, bizleri izlediğiniz için ve bizleri nasıl söyleyeyim bu noktada seçtiğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.